Bey'in yanındaki imam diyordu ki İdris'in güleden nikahı bozulmuyor. Doğru mu? Güleden? Evet. Dibe desmeye şey falan abi yani. Abdestin, abdestin bozulmuyor. bozulmuyor. He? Diyor abdesti bozulmuyor. bozulmuyor. Mesaj atmış diyor Buyur. ki Güle İdris'in güleden abdesti bozulmuyor. Doğrudur. <laughs> Doğru. Bozulmuyor. <laughs> Oğlum desmede de çamağını ne alıyım? Bozuk yürü. Ne oğlum müzikleri? O imam. O imam hakkında ki görüşlerini <laughs> alayım. Şu an o, iman evet. o Güne imam hakkında bozuk yürü. Gülen benim lisanımdır. O imama <laughs> <laughs> bir şey söyle. Bak şu an telefonla. Şu an sen imanım. Imam. O melda ver ocağı. Evet. Şu an kim olursa olsun, yani elbette söyleyeceğin bu kardeşim değil. O benim lisanımdır. Bozuk yürü. Sen imam desin. <laughs> İşte diyor, sen, sen, bir şerefsiz bir imamsın. <laughs> Sakın köye gelme. Sakın da benim köyüme gelme. Olur. İstemiyorum. Yalnız bozukuyor. Sen okumadın, cahil kaldın. Ne için imam? i̇mam olsan cami İman, e, sen imam olursan Allah'ın evini milleti kapatamazsın. <laughs> sen gidiyorsun sokaktan dolaş dolaş ediyorsun, <laughs> para kazanıyorsun, milletinin tetik ediyorsun. Ayıp ettik senin gibi imam. Milleti kandırıyorsun. Milleti kaldırma <laughs> ne demek? <laughs> Cahlene demek diyorsun. O millet, o insan kad. Şu an milleti kaldırmıyorsun, kendini kandırıyorsun. <laughs> <laughs> Selamünaleyküm. <laughs>